Herkese merhaba arkadaşlar.
Bana seslen.
Hira'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hira'nın kanalına ben girdim.
Kim ben? O bizi arayamaz bacım.
Hira şu an tuvalette. Gelecek birazdan.
He, ne zaman söylemiş Metin ona?
O yüzden şimdilik sizlerle birazcık ilgileneceğim. Bu benim tabletim.
He, Kara Fatma seni. Sen utanmıyorsun, ben mi utanacağım? Ben Metin'e bir şey demedim ki. Metin dedim, siz dedim oda sana gelseniz dedim.
Sizinle beraber ekranımın fotoğrafını değiştirelim mi?
Oda mı arıyordunuz dedim.
Değiştirelim.
Ben bir şey demedim ki Metin'e. Metin içeri kaçtı.
Annemin arkadan annemin sesi çıkıyorsa özür dilerim.
He. Yani iyi demişim.
Neyini seçsek?
Kim Allah?
Bunu seçelim. Bunu.
Arkadaşlar.
Ay, ödüm koptu.
İyi demişim. Doğru söylemişim.
Ve böyle. Benim karşıma TikTok çıkması.
Arkadaşlar geldim,
He.
Şimdi
tuvaletteydim.
Pislik.
sizlerle beraber böyle danslarımızı göstereceğiz. Ben kaybolayım, Hira gösterecek.
Sen insan gibi otursaydın rezil etmezdi seni o. He.
Çıkayım mı?
Çık.
He.
Sihirbazım. Şimdi ben dans ediyorum.
Anyone that's so nice, anyone that's so nice, and if you and being nice nice, and say money, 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 and say money, money, money.
Evet.
That's a birthday, that's a birthday.
Gelebilirsin. Hangi dans yapmak istiyorsun?
Kızım hırsız.
Anyone that's too nice.
Tamam. Söyleyeyim o zaman.
He, hırsızla gezer hırsız olur dediğin gibi. Orospuyla gezer orospu olur.
Nice. Yeah, baby, baby, baby,
Aynen, iyi demişsin.
it's money, money, money.
Sen de barışmasan barış pezevenk.
It's money, money, money. It's the world say, even in the die say, never not. Bu kadar.
He.
Hadi sen.
Yani.
Ben söyleyeyim.
İyi demişsin.
Ne olsun? Kara kedi kediciğine.
Kara kedi geleceğimle aramıza, seni şöyle alırım bütün yakınımıza.
Ha.
Hira bazı yerleri söylemiyor, söyleyemiyor. O zorlandıklarını ben söyleyeceğim.
Kimin için?
Tüm gece neyim dün en güzeli senin yatak ödeyi.
Metin'le aynı arabada gelmişler ya.
Olsun dolsun senin
Tamam, burada
Kızım Metin'in
gibi.
zorlandın.
onlar araba bulamamışlar.
Olsun varsın seveni çok, önüme geçmeyen arda ateşi çok, sana bir arıza lazım.
Metin arabayla buraya götürmüş onları İstanbul'a. Bilet bulamadı.
Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangi fotoğrafı?
Kızım Metin
Çıkayım mı şimdi Mira?
Bu kadarını biliyorum, hep şarkısı.
gel almış onları. Arabayla almışlar.
Armağan etmek istemiyorum.
Gülüzar alam demiş şeye, ablama.
Ben kaybolayım.
Sen de hangi şarkıyı
Yani.
Sana bir
söylemek istiyorsun?
Ablam nereden biliyor?
arıza
Tamam.
Dilber demiş.
lazım.
Hadi tamam. Kara kedi mi?
Hayır.
He.
Sana bir arıza la.
Arızalı.
Dur sen söyle.
Yani. Bıraksana sen, Metin benden kaçtı ben.
Kara kedi kediciyle mi?
Hayır.
Metin ağzına sıçtım Metin'i.
Sayın Cumhurbaşkanımız
He. Sen ne diyorsun?
Lan ne alaka?
Sen ne biçim konuşuyorsun bana diyemedi o.
Ne alaka? Neyse hadi söyle.
Sana bir arıza lazım bu gece.
Yani bak. Sen o gün aradı Kara Fatma.
Bir çok isterdim.
O gün aradı o gün o gün.
Kira söylemiyorsan ben söyleyeyim.
Söyleyeyim mi?
He.
Hadi.
Kara Fatma bak beni arayamıyor.
İstediğim bir şarkıyı söyle, şaka yapma.
Numarası var bende Kara Fatma'nın.
Tamam. Sana bir arıza lazım.
Tamam, kara kedi diyorsun o zaman.
He.
Hadi söyle.
Yani.
Kara kedi geleceğine aramıza.
Doğru.
Seni şöyle alırım bütün yakınımıza.
Nasıl çare? Sen ne yapıyorsun?
Tüm gece lazım bütün günün
Aynı Dilber.
Ben kaybol.
en güzeli bütün geleyi.
Bitmiyor. He, yağmur da yağacak, çamaşır da astım.
Olsun varsın sizin gibi günün en güzeli.
Bilmiyorum yağacak mı bakalım.
Gitti gitti geleyi.
Değil değil, ılık hava.
Olsun varsın sizin gibi günün en güzeli.
He he. Aynen.
Sizin gidi gideyi.
Cumartesi pazar yağışlı diyorlar bu hafta.
Oo! Bazı yerleri söyleyemedi.
Yani inşallah canım ısınsın ya. Yazı görmedik daha ya.
Şimdi ben kaybol, kaybol, kaybol.
İşte onu diyorum.
Çıktım arkadaşlar.
Bıraksana. Haziran'ın 26'sında okullar kapanıyor 20'sinde.
Boci, boci,
Okulu bitti de oldu zaten.
Selam.
boci,
Boci, boci, boci, senda.
Temmuz, Ağustos Dilber. Eylül'de okullar açılıyor bacım.
Bu kadardı. Ben kaybol.
Dediğim, he, dediğin gibi.
Bacı, bacı, bacı senda.
İşte.
Bacı, bacı, bacı senda.
Hı. Evet. Isınmadı ki havalar.
Bacı, bo.
Gündüzleri kapatıyorum da akşam makarna yapıyorum Dilber.
Senda. Goci, boci, senda.
Üstlerini açıyor ya bunlar.
Goci, boci, senda.
Ya işte bunlar üstlerini de açıyorlar bizimkiler gece.
Goci, boci, senda.
Öyle işte. Zafer çay ocağında.
Bu kadar.
Ondan sonra iş arıyor işte.
Ben kayboldum.
Bakalım bulacak. He. Öyle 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 öyle. Ama şimdi herkese haber saldı. Bayramdan sonra dedi.
Ben bir
İşte yazın işte Temmuz, Ağustos gibi.
Cassandra.
Zaten duracağım 15 gün Dilber yazlıkta.
Ha durun.
Araba yok, bir bok yok. Keyif olmaz ki yani.
Sen Cassandra aç bakayım.
He.
Good morning, good morning, good morning.
İşte 15 gün bir ay duracağız Ağustos'un işte
Hayır. Gördüm Götüm
Tamam.
20-25'i gibi buradayım.
Morgan.
Götün mavi, götün mavi, götün mavi sen sen.
He. Ondan sonra işte işe bakacağız, işte işe gireceğiz. Olmuyor, olmuyor. Şey, çay ocağı yetmiyor.
İnsanım.
Kuraldan Cassandra fotoğrafı açıyorum.
Yetmiyor. Yetmiyor canım.
Götün mavi, götün mavi, götün mavi sen.
Kendini döndürüyor anca.
Götün mavi, götün mavi, götün mavi.
Herkes aynen aynen. Tabii. Deniz ne yapıyor?
Götün mavi, götün mavi, götün mavi sen de şey.
He.
Lan açsana artık.
Dur.
Cassandra fotoğrafları yaz.
Dediğin gibi.
Fotoğrafları.
He.
Aa! Çıktı mı?
E tamam otursunlar. Yabancı mı?
Dur olsun. Dur dur.
Aynen.
Biliyor. Ya, tabletimi ver. Tabletimi vermiyor.
Tabii.
Götüm mavi, götüm mavi, götüm mavi.
Niye?
İyi senin en iyi sana. Ayak kokusunu rahat al. Niye? Ayak kokusunu rahat alın.
He.
Bu benim 44 numara ayağım.
He. He Şiran.
Aslında 44 numara değil.
Cassandra'nın fotoğrafları.
Cassandra fotoğrafları yayınlanıyor.
Haftaya cumartesi mi?
Arkadaşlar ben başka bir şarkı.
Willy, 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 Willy. Willy, Willy, Willy.
He, kim kim gidiyorsunuz?
7 dakika oldu. 7 dakika oldu.
Nasıl yürüyor?
7 dakika oldu. Arkadaşlar 7 dakika oldu.
İyi oldu, güzel oldu. Gezer.
7 dakika oldu. 7 dakika oldu. 7 dakika oldu. Biraz daha 8 dakika olacak. Bekleyin.
E tamam.
Ahmet Can Dündar'ın fotoğrafları.
Temmuz'un 24'ünde
Tamam, o gün yine konuşuruz ya, daha bir hafta var.
atacağım aşağıda.
Aynen canım, aynen.
Arkadaşlar dişimi çekebilir misiniz? Dişim sallanıyor.
Aynen aynen.
Geldim.
Lütfen yardım edin.
Gidilmez ki
Dişim sallanıyor.
Ya geldim geldim. Geldim.
Dişim sallanıyor.
Kira geldim.
Dişim kanayacak. Çekin arkadaşlar.
Düşüyordum sonsuza.
Öyle yapıyor zaten.
Bu kim? Yaşıyordum onsuzda aşk yapıp
Ahmet Can Dündar. Ahmet Can Dündar YouTuber.
boşluğa. Anılardan bir uç. Bu adamdır, bu adam. Adamdır bu.
Evet.
Neyse videonun sonuna geldik. Bakın ne yapıyor.
Tamam canım, hadi görüşürüz. Sağ ol. Sen de canım, hadi.
Anne geliyor, bay bay.